Arkadaşlar merhabalar. Hobi Tamircim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere evimizde kullandığımız yerden ısıtma sistemindeki debimetreli yani debi ayarlı kollektörün ayarı nasıl yapılıyor? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi gördüğünüz arkadaşlar bu kollektörümüz debimetreli yani debi ayarlı kollektörümüz. Şöyle yaklaştığımız zaman bunun üzerinde 1'den 5'e kadar daha önceden belirlenmiş, hesaplanmış debi ayarları bulunuyor arkadaşlar. Bunu nasıl ayarlıyoruz? Şimdi kış ayı geldiği zaman kombimiz çalışmaya başlayınca, yani kombimizin pompası yüke bindiği zaman şöyle yaklaşacak olursak arkadaşlar, şu kırmızı vanamızın olduğu bölge kombimizden gelen sıcak suyun ilk geliş yönü arkadaşlar. Yani bu taraftan geliyor sıcak suyumuz. Buradan da ne yapıyor? Borulara dağıta dağıta gidiyor. Şöyle baktığımız zaman. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oluyor. Mesela bu ilk hattımız kombiye en yakın olduğu için bu hattımız daha çok debiyle çalışıyor. İkincimiz işte biraz daha az, biraz daha az derken en son hatta gelene kadar ne yapıyor? Debi düşüyor. Yani en son atıyorum bu hat hangi odada? Atıyorum yatak odasında. Şimdi birinci odamız nerede? Atıyorum salonda. Bu daha çok ısınıyor. Bu ona nazaran biraz daha az ısınıyor arkadaşlar. Bunun önüne geçmek için biz ne yaptık? Debimetreli yani debi ayarlı kollektör kullandık arkadaşlar. Bunun ayarını da yaparken şu üstte bir tane küçük anahtarımız var arkadaşlar. Aparat böyle bir şey. Bunun içerisinde şöyle dişleri var. Bunların kafasında da bu dişe uyumlu zaten orası. Taktığımız zaman onu çeviriyor. Bu ayarı yaparken öncelikle şu kapakları böyle söküyoruz arkadaşlar. Ondan sonra vidaları buradan gevşetiyoruz. Bu sıkıştırma vidaları var burada. Hepsinde aynısı. Bunları tek tek söküyoruz. Gevşetiyoruz arkadaşlar. Sonrasında kombimizi çalıştırıyoruz. Kombimiz ısındıktan sonra pompası basınca binince, yani suyu pompalamaya başlayınca buradaki işte su basınçlarının farklı olduğunu göreceksiniz zaten. Hepsi birbirinden farklı oluyor. Biz ne yapıyoruz? Şu anahtarı elimize alıyoruz.
Buradan takıyoruz. Sağa sola çevirerek istediğimiz odayı istediğimiz basınçta ayarlıyoruz. Ben ne yaptım? Tüm odaları aynı basınçta, aynı seviyede, aynı debide ayarladım. Yani kombimiz çalışmaya başladığı zaman suyu pompalayınca bütün odalarımıza aynı basınçta, aynı debide su gidiyor. Bunu yapma sebebim tüm odalarımın eşit seviyede ısınmasını istedim ben. Ona göre yaptım. Siz ne yaparsınız? Atıyorum birinci hattınız yatak odasıdır veya kullanmadığınız bir odadır. Onu tepeden kapatabilirsiniz. Tamamen kapatabilirsiniz. Veya debisini çok düşük yaparsınız. O oda soğumaz da çok da sıcak da olmaz. Hafif ılıklık şeklinde devam eder. İşte ne bileyim şu ikisi salondur. Salonu ne yaparsınız? Daha çok debisini ayarlarsınız. Böyle işte 3'e 4'e getirirsiniz. Salonun daha çok ısınmasını istersiniz. Ona göre ayar yaparsınız arkadaşlar. Ben hepsinin ayarını 3 seviyesine getirdim arkadaşlar. Kombimiz yüke bindiği zaman pompa basmaya başlayınca 3 seviyesinde hepsi çalışıyor. Şimdi şöyle yaklaştık. Bakın kombimiz şu an çalışmadığı için şu anahtarı alayım şuradan. Şöyle yaklaşıyorum. Bakın hepsi üzerinde bunların plastik birer aparat var. Seviyeyi gösteren aparat. Onların hepsi yukarıda duruyor arkadaşlar. Kombimiz çalıştığı zaman da önceden hesapladığımız basınç ayarına, yani debi ayarına gelerek suyu pompalamaya başlıyor. Ha bunu defalarca yapmanıza gerek yok. Bu ayarı bir kere yaptığınız zaman hiçbir şekilde bozulmuyor arkadaşlar. Sürekli aynı ayarda kullanabilirsiniz. Sonrasında da atıyorum ayar değişikliği yapmak istiyorsanız yine aynı şekilde buradan istediğiniz odayı istediğiniz debide basınçta ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ayarlayabiliyorsunuz. Bunun haricinde herhangi bir ayarı yok arkadaşlar. Dediğim gibi önceden bir ayar yaptığınız zaman o ayar hiçbir şekilde bozulmuyor. Siz daha sonra farklı bir ayar isterseniz de yine ne yapıyorsunuz? Ayarınızı değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar debimetre ayarlı kollektörlerin ayarı da basit bir şekilde böyle yapılıyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma destek olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.